Bitlis T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün on sekiz Ağustos günlerden salı. Günün önemli gelişmelerini aktarmak üzere karşınızdayız. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan video konferans yöntemiyle kooperatifleşme yolunda kadın zirvesi çalıştayına iştirak etti.
Kadın Girişimci Fiziki Network programını, Ulusal Kadın İhracatçı programını ve Melek Yatırımcı Ağı programını da e, projeleriyle ilgili yazılım çalışmalarımızın sürecini başlattık.
Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, video konferans yöntemiyle kooperatifleşme yolunda kadın zirvesi çalıştayına iştirak etti. Bakan Pekcan, KOSGEB projemizde bu yıl ilk defa kadın kooperatiflerine destek vermeye başlamış bulunuyoruz dedi.
İnşallah en kısa zamanda tamamlayacağız. iki bin yirmi yılında e, bu Export e, Akademi projemiz kapsamında kadın girişimcilerimizle fiziki olarak bir araya geliyor idik ve hedefimiz de her ay dört ilimizde en az dört yüz kadın girişimimizle bir araya gelmekti. E, bununla ilgili bazı İstanbul, İzmir, Bursa, Tekirdağ, Eskişehir'de e, fiziki toplantılar gerçekleştirdik ama Covid on dokuz nedeniyle e, bu programı dijital ortama almak zorunda kaldık. Dijital ortama alınca bütün KOBİ'lerimizi açtık e, ve e, pandemi sürecinde iki bin girişimcimiz bu eğitimlerden yararlandılar. E, ve e, bu süreçte Mayıs ayından bugüne kadar Hakkari, Kayseri, Gaziantep, Çanakkale, Sivas, Amasya, Aydın, Afyon, Kastamonu, Uşak, e, Denizli'ye yönelik toplantılarımızı da e, online olarak gerçekleştirdik. Tüm bu projeler ve desteklerimiz sayesinde kadın e, girişimcimiz, kadın esnafımızın sayısı üç yüz yirmi beş bin yedi yüz doksan dörde ulaştı. Son bir yılda kadın esnaf sayımız otuz üç bin arttı. Bizim hedefimiz bunu daha da yukarıya çekmek ve pandemi ve uluslararası ticaret ortamındaki daralmalara rağmen daha fazla e, kadınımızın ekonomik hayata ve uluslararası pazarlara entegre olmasını sağlamak. Konuşmamın başında da değindiğim üzere kooperatifçilik faaliyetleri ülkemiz ekonomisi için can alıcı konumda. Çok önem veriyoruz. Öncelikle yerel ekonominin hız, kalkı, yerel kalkınmanın hızlandırılması, yerelde katma değer yaratılması, istihdamın yaratılması ve göçün önlenmesi, kadınlarımız başta olmak üzere ekonomik hayata entegre olamamış grupların ve dezavantajlı grupların ekonomik hayata entegrasyonunun sağlanması ve çok önemli getirileri olan kooperatifçilik e, faaliyetlerinin yürütülmesi için bakanlığımız tüm destekleriyle yanınızda olacak.
İnsan hak ve hürriyetlerinden yapılan açıklamaya göre Lübnan'da meydana gelen patlamanın ardından harekete geçen İ H H ekipleri çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor.
İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta meydana gelen patlamanın ardından başlattığı acil yardım kampanyası ile on altı bin Lübnanlıya sıcak yemek, kumanya ve hijyen paketi ulaştırdı.
عامل مسكر close، انتوا بتنزلوا لهون بس هون close.
İ H H'dan yapılan açıklamaya göre dört Ağustos'ta Lübnan'daki Beyrut limanında meydana gelen patlamanın ardından harekete geçen İ H H ekipleri çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. İlk günden itibaren bölgedeki çalışmalarına başlayan vakıf ilk etapta yaralıların hastaneye sevk edilmesi için bir arama kurtarma timi kurdu. Aynı zamanda da ölü ve yaralıların enkaz altından kurtarılmasını sağladı. Ayrıca İ H H şehirdeki molozların temizlenmesi için iş makineleriyle çalışma yürüttü. Patlamadan zarar gören Lübnan halkının yaralarının sarılması için de çalışma başlatan İ H H, kazazedelere sıcak yemek, kumanya ve hijyen paketi ulaştırdı. Yardımlardan bugüne kadar on altı bin Beyrutlu yararlandı. İ H H ekipleri ayrıca evleri yıkılan ve hasar gören aileleri de ziyaret ederek evlerin yeniden imarı için çalışma başlattı. Vakıf ileriki günlerde hasar gören evlerin onarım çalışmalarına başlayacak, evlerin tamiri için Türkiye'den bir konteyner cam gönderecek, hijyen paketi dağıtımlarını sürdürecek, sağlık çalışanlarına ilk yardım ve acil müdahale çantası teslim edecek, sağlık merkezlerine ilaç yardımında bulunacak, kumanya ve sıcak yemek dağıtımlarına devam edecek. Öte yandan İ H H Beyrut'a gönderilmek üzere iki tır unu Hatay'dan yola çıkardı.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca sosyal medya hesabından Türkiye'nin son yirmi dört saatlik koronavirüs tablosunu açıkladı ve bazı değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye'nin son yirmi dört saatlik koronavirüs tablosu. Toplam test sayısı beş milyon sekiz yüz bin seksen sekiz. Toplam hasta sayısı iki yüz elli bin beş yüz kırk iki. Toplam vefat sayısı beş bin dokuz yüz doksan altı. Hastalarda zatürre oranı yüzde yedi virgül beş. Ağır hasta sayısı altı yüz seksen altı. Toplam iyileşen hasta sayısı iki yüz otuz bir bin dokuz yüz yetmiş bir. Son yirmi dört saatlik test sayısı yetmiş dört bin sekiz yüz kırk altı. Son yirmi dört saatlik hasta sayısı bin iki yüz otuz üç. Son yirmi dört saatlik vefat sayısı yirmi iki. Son yirmi dört saatlik iyileşen sayısı bin iki. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamada on bir Mart'tan bu yana tanı konmuş toplam hasta sayımız iki yüz elli bini geçti. Hastalığı yayma potansiyeline sahip izole edilmiş aktif hasta sayısı on iki bin beş yüz yetmiş beş. Yeni hastaların büyük kısmı kolay iyileşebiliyor. Fakat yayılım tedavisi zor ağır hasta sayısını arttırıyor dedi.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, M E P Asistan tanıtım toplantısına katıldı ve bazı açıklamalarda bulundu.
Söylenen e, tüm ifadeleri insan gibi anlayıp e, sonucunu takip edebiliyoruz.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, M E P Asistan tanıtım toplantısına katıldı ve bazı açıklamalarda bulundu.
Öğrencilerin, velilerin, öğretmenlerin, diğer
Özellikle kamu kurumlarında, özellikle eğitimde e, yeniden ele alınması, eğitim vizyonunun iki yıl önceki dokümanına bakarsanız, e, araştırma geliştirme çalışmaları, inovasyon çalışmaları, dijital dönüşüm çalışmaları, öğretmeni olan velilerin söz konusu olduğu bir e, kamuoyundayız. Yani velimizin etkileşim biçimini, iletişim dilini dönüştürmek durumundayız. Örnek olabilecek olan bu robotlarla biz şifre alma... Bu böyle devam ediyor ama bir taraftan da mesela geçtiğimiz haftalarda TÜBİTAK iki bin yirmi yılı lise öğrencileri araştırma projeleri finalinde bulundum. Ve bu finalde ödül alan projelerin tamamının neredeyse yapay zeka içerikli olması, çocukların, gençlerin aslında nereye doğru dikkatlerini yoğunlaştırdıkları ve daha çok neyle ilgilendikleri konusunda da bir e, müjdeyi görme imkanımız oldu. Ve çocuklarımızla ilgili geleceğe dair umutlarımız da böylece artmış oldu. M E B Asistan ve M E B Asistan tasarımının e, e, ortaya konulması ve daha sonra da gerçekleştirilip uygulamaya sokulmasında emeği geçen çok fazla arkadaşımız var, meslektaşımız var. Ben e, hepsine ama hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve bu ülkede bu tür çalışmaları e, bizim mühendislerimizle yapıyor olmak ve dünya çapında yapıyor olmak gerçekten çok kıymetli. E, bu anlamda tekrar tekrar katkı sunan e, herkese teşekkür ediyorum.
Güvenlik güçlerince terör örgütü P K K'ya yönelik yürütülen operasyonlarda aralarında üst düzey sorumluların da bulunduğu yirmiden fazla terörist etkisiz hale getirildi. Hakkari'de güvenlik güçlerince yılbaşından bu yana terör örgütü P K K K C K'ya yönelik operasyonlarla aralarında üst düzey sorumluların da bulunduğu yirmiden fazla terörist etkisiz hale getirildi. Çok miktarda silah, patlayıcı ve mühimmat ele geçirildi. Ülkenin barış ve huzur ortamını bozmayı hedefleyen terör örgütü P K K K C K'ya yönelik gerek yurt içinde gerekse yurt dışında mücadele kararlılıkla devam ediyor. Bu kapsamda Hakkari'de zorlu iklim ve coğrafi şartlara rağmen gece gündüz demeden terörle mücadele görevini sürdüren güvenlik güçleri teröristlere geçit vermiyor. Bölgede son yedi ayda gerçekleştirilen başarılı operasyonlarla aralarında üst düzey sorumluların da bulunduğu yirmiden fazla terörist etkisiz hale getirildi.
Teröristlerin sığınak, barınak ve depo olarak kullandığı yerleri tespit ederek imha eden güvenlik güçleri yedi aylık operasyonda silah, patlayıcı, yaşam malzemesi ve çok sayıda mühimmat ele geçirdi. Hakkari Valisi ve Belediye Başkan Vekili İdris Akbıyık muhabirlere Hakkari'nin huzur kenti olma yolunda devam ettiğini söyledi.
Şu anda bir huzur kenti olma yolunda devam ediyor. Her yıl bir önceki yıldan çok çok daha iyi durumdayız. Şu anda Hakkari'de, ne Hakkari merkezinde, ilçelerimizde, köylerimizde terörle alakalı bir sıkıntımız yok. Tabii sınır ötesinde, sınırda zaman zaman e, terörist saldırılar olabiliyor. Ama biz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesiyle, İçişleri Bakanımızın, Milli Savunma Bakanımızın hepsinin e, emir direktifleriyle bölgede gerek yurt içinde gerek yurt dışında çok ciddi terörle mücadele ediliyor. Tüm birimlerimiz, asker, jandarma, polis, köy korucularımız bir koordinasyon halinde, işbirliği halinde içeride dışarıda son terörist kalmayıncaya kadar, kadar mücadele devam ediyor. Geçtiğimiz yıl yaklaşık doksan altı terörist etkisiz hale getirdik Hakkari sınırları içerisinde. Teslim olanlarla beraber bu yüz elli yediyi buluyor. Bu yılda yine yirmiyi geçti etkisiz hale getirilen, şu anda yok denecek kadar az. İnşallah Hakkari'nin gündeminde bundan sonra terör problemi, huzursuzluğu olmayacak. Tabii bu sene özellikle biz geçtiğimiz yıla göre gerek teröristlerin etkisiz hale getirilmesi, gerekse teslim olmaları, ikna olmaları yolunda çok büyük başarılar var. Yıldırım ikinci operasyonuyla birçok terörist etkisiz hale getirildi ki bunların hepsi bölge sorumlusu düzeyinde. Yine yakalanan araç, gereç, silah, malzeme, mühimmat da çok çok fazla. Geçtiğimiz yıl bir önceki yılın iki katıydı.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ile dün yaptığı Libya ziyaretine ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ile dün Libya'ya yaptığı ziyarette güvenlik ve askeri işbirliği mutabakat muhtırası kapsamında yapılan güvenlik ve askeri eğitim ile danışmanlık faaliyetlerini yerinde inceledi. Katar Savunma Bakanı Halid bin Muhammed El Atiye ile çeşitli görüşmeler gerçekleştirdi. Trablus'a yaptıkları ziyaretin çok verimli geçtiğini, birçok konuyu değerlendirdiklerini, karşılıklı bilgi alışverişinde bulunduklarını ifade eden Akar, ziyaretin Libyalılar için de önemli sonuçlar doğuracağına yönelik inancını dile getirdi.
Şimdi biz e, bu sabah e, Katar e, Savunma Bakanı Sayın Halit'le beraber e, Bölgeye geldik. Ve sabahtan itibaren şu ana kadar e, Sayın Sarrac'ı, Sayın Başaga'yı ve Sayın Müsri'yi ziyaret ettik. Onlarla e, birçok konuyu görüştük. Karşılıklı bilgi alışverişinde bulunduk, görüş alışverişinde bulunduk, durumu değerlendirdik. Çalışmalarımızı bir kez daha gözden geçirdik. Ve dolayısıyla bizim için çok verimli, çok yararlı bir e, toplantı oldu, bir ziyaret oldu. Ve sabah geldiğimiz e, bu çalışmaların gerçekten e, ülke için, Libyalı kardeşlerimiz için de önemli sonuçlar doğuracağına inanıyorum. Biz burada e, Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış olan e, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin daveti üzerine buradayız. Onlarla beraberiz. Onları destekliyoruz. Hepinizin bildiği gibi bizim beş yüz yıllık bir e, tarihi geçmişimiz var. Ortak kültürümüz var, ortak tarihimiz var. Dolayısıyla biz burada Libyalı kardeşlerimizle beraberiz. E, Kederde, kıvançta beraber olmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar beraber olduk. Bundan sonra da biz burada e, Libya'nın bütünlüğü için, Libya'nın güvenliği için, Libya halkının refahı için elimizden gelen gayreti göstermeyi sürdüreceğiz. E, Burada askeri eğitim işbirliği, danışmanlık ve yardım konusunda Libyalı kardeşlerimizle imkanlarımızı paylaşıyoruz. Dolayısıyla buradaki eğitim verdiğimiz Libyalı kardeşlerimiz var. Orada ayrıca insani faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Burada bir hastanenin çalışmasına en türlü, her türlü desteği sağlıyoruz. Diğer taraftan e, acımasız bir şekilde etrafı mayınlarla e, mayın döşeyen, oraya bir sürü efendim, el yapımı patlayıcı madde koyanlara karşı da bizim timlerimiz bunları temizlemekle meşgul. Dolayısıyla herhangi bir şekilde sivil şahıslara zarar gelmemesi için de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ve biz doğru taraftayız. Biz Birleşmiş Milletler tarafından tanınan bir hükümeti destekliyoruz. Libya'nın bütünlüğünü destekliyoruz. Toprağın, Libya'nın hem toprak bütünlüğünü hem siyasi bütünlüğünü destekliyoruz. Halkının rahat, güven ve huzur içinde yaşamasına gayret gösteriyoruz.
Ağrı'da yaşayan ve altmış dört yıldır kızgın demire çekiç sallayan demirci ustası Mehmet Uçar, demirciliği gelecek kuşaklara aktarmak için çaba gösteriyor.
Ağrı'da yaşayan ve altmış dört yıldır kızgın demire çekiç sağlayan demirci ustası yetmiş sekiz yaşındaki Mehmet Uçar, kaybolmaya yüz tutmuş meslekler arasındaki demirciliği gelecek kuşaklara aktarmak için çaba gösteriyor. Erzurumlu ustasından öğrendiği demircilik mesleğinde altmış dört yıldır örs üzerinde çekiç sallayarak geçimini sağlıyor. Kentte üç yaşındayken babası vefat eden sıcak demir ustası Mehmet Uçar, bin dokuz yüz elli altı yılında ustasının yanından çırak olarak başladığı demircilik mesleğini ilk günkü heyecanla yorulmadan sürdürüyor.
Bugüne kadar beş oğlu ile çok sayıda kişiye mesleği öğreterek ekmek sahibi yapmanın sevincini yaşayan Uçar, sanayi sitesindeki dükkanında ısıttığı kızgın demiri örs üzerinde çekiçle döverek balta, orak ve köylülerin siparişi üzerine çeşitli ürünlere dönüştürüyor. Mesleğin kentteki son temsilcilerinden olan Uçar, yazın sıcakta kışın da dondurucu soğukta zor şartlar altında çalışarak çok sevdiği mesleğini devam ettiriyor. İlerleyen yaşına rağmen işini aşkla sürdüren Mehmet Uçar, muhabirlere çocukken demirciliğe başladığını ve ömrünü bu mesleğe adadığını söyledi.
Çocukluktan beri çalışıyorum. Ömrüm bununla geçti. Babam yoktu. Ben hiç babamı görmedim. Böyle çocukken geldim çalıştım. Ha bugüne kadar da çalışıyorum ben. Köylü işi. Demir işi sıcak, kaynar. Demir doğrama, kesitler yapıyor. Bir şey yok. Sabah erken gel Bismillahirrahmanirrahim diye işimize başlıyoruz. Köylü vatandaşa çalışıyoruz. Demir işi sıcaksa sıcak, soğuksa soğuk, kaynaksa kaynak. Ondan sonra bir ekmek parası alıp evimize gidiyoruz.
Kaloriyi yükseltmek için elimde olan tek şey yanmış yağ karıştırıyoruz.
Tabii yaratıyoruz. Yani şimdi meslek ağırdır. Yani kimse bu mesleği kolay kolay sevmez. Artık fenişle makinelere çıkmış, feniş çıkmış, ondan sonra demir makinelerle kesiyorlar. Onu kolay iş var. Yani bu zor iş. Eskide çalıştığımız zaman öyle, şimdiki hiçbir tanesi bir gün çalışmaz. Hep elle, destereyle, keskiyle kesiyordu. Şimdi hep makine.
Diyarbakır Dicle Üniversitesi Hastaneleri Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Akdağ yeni tip koronavirüs önlemlerine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Diyarbakır Dicle Üniversitesi Hastaneleri Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Akdağ, yeni tip koronavirüs önlemlerine ilişkin düğünler mutlaka açık havada ve sosyal mesafeyi koruyarak yapılmalı. Hatta düğün sahibi sorumluluk alarak maskeleri dağıtıp masaların arasını en az iki metre uzakta yapılmasını planlamalı. Buna uymazsak düğünümüz acıya, taziyeye dönüşebilir. Düğünden değil ama halaydan vazgeçin uyarısında bulundu.
Şimdi biliyorsunuz Haziran itibariyle normalleşme süreciyle beraber e, sanırım biz normalleşmeyi yanlış algılıyoruz. Ben buradan halkıma özellikle altını çizerek bu mesajı vermek istiyorum. Biz normalleşme deyince pandemi öncesindeki normalleşme veya normal hayatı algılamamamız lazım. İş Bizim topluma düşüyor. Kural, yani üç kural önemli. E, altın kural. Nedir bu altın kurallar? Maskeyi doğru kullanmak, sosyal mesafeyi mutlaka uymak ve üçüncüsü de e, el başta olmak üzere hijyene dikkat etmek. Bununla beraber aslında yazla beraber bir tabii insanların bir araya gelmesi, pikniğe gitmesi, toplantılar, düğün, bunların birçoğu doğal olarak aslında birikti, evde kal e, planlamasıyla. Tabii ki aslında bunlarla ilgili bir takım kurallar çerçevesinde izinler geldi. Düğün aslında mutluluk verici bir şey, güzel bir şey. Ama düğünle beraber insanların kaybına, insanların ölümüne yol açıcı bir takım hareketler veya bir takım toplantılar, bir takım gelenek ve görenekleri oluşturuyorsak bu mutluluk değil, bu hazin bir sonuç olacak ki bu sıkıntılı. Açık havaalanında da sosyal mesafeyi koruyarak, hatta belki düğün sahibi bu sorumluluğu alarak, önceden bilgilendirerek, mutlaka işte öncesinden maskeleri dağıtarak ve masaları en az bir buçuk iki metre uzakta yapılması planlaması şeklinde. Yani şöyle, bu bir, bir kültürdür ve bu kültüre uymamız lazım, yapmamız lazım. Eğer bu kültüre uymazsak e, düğünümüz, acımız taziyeye, farklı şeye dönüşebilir. Dü- düğününüz, düğünden vazgeçmeyin ama halaydan vazgeçebiliriz diyebiliriz. O öneriyi mutlaka söylüyorum. Şimdi tabii ki bu gelenek göreneklerde maalesef annemiz de olsa, babamız da olsa, kardeşimiz de olsa bu sosyal mesafeyi korumak zorundayız.
Muş'un Malazgirt ilçesinde Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü dolayısıyla etkinliklerin yapılacağı alanlarda hazırlıklar hız kesmeden devam ediyor.
Muş'un Malazgirt ilçesinde Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz kırk dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla etkinliklerin yapılacağı alanlarda hazırlıklar hız kesmeden devam ediyor. Belediye ekipleri cadde ve sokakları çiçeklendirdi, fidan dikti. Park ve Bahçeler Müdürü Vekili Kenan Arslan yaptığı açıklamada etkinlikler için az bir süre kaldığını ve çalışmaların tüm hızıyla devam ettiğini belirten Arslan şöyle konuştu.
Bu sene de Cumhurbaşkanımızın katılımıyla Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz kırk dokuzuncu yıl dönümü kutlamaları gerçekleşecektir. Biz de Malazgirt Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü olarak orta refüjler, kaldırımlar, kavşaklarda ağaçlandırma ve peyzaj çalışması yürütmekteyiz. Bu kapsamda beş yüz adet mavi ladin, ithal mavi ladin ağacını orta refüjlere, kavşaklarımıza dikme çalışmalarını yürütmekteyiz.
Adıyaman'da yerli bal arılarının tespitinin yapılıp çoğaltılması amacıyla Sert Kabuklu Meyveler Araştırması Enstitüsü sona eriyor.
Adıyaman'da yerli bal arılarının tespitinin yapılıp çoğaltılması amacıyla Sert Kabuklu Meyveler Araştırma Enstitüsü'nce yürütülen projede sona yaklaşıldı. Adıyaman yerli bal arıları morfolojik, fizyolojik ve davranış özellikleri bakımından tanımlanması, projesi kapsamında kovan sayısı bakımınca bölgenin ve Türkiye'nin önde gelen illerinden Adıyaman'a özgü yerli arılar tespit edilerek tescillenecek. Tarım ve Orman Bakanlığı Adıyaman Sert Kabuklu Meyveler Araştırma Enstitüsü Müdür Yardımcısı ve Proje Yöneticisi Atilla Öztokmak, muhabirlere projenin Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'nce kabul edilerek geçen yıl hayata geçirildiğini söyledi. Projenin yüz kırk sekiz bin lira bütçeli olduğunu aktaran Atilla Öztokmak, her bir ilçeden gelen on beşer kovandan oluşan toplam yetmiş beş kovanla çalışmaları sürdürüyoruz diyerek konuşmalarını şu şekilde sürdürdü.
Biz bu projemizde öncelikle Adıyaman'ın bütün ilçelerini taradık. Adıyaman'ın yerli bal arılarını e, tespit edip e, vatandaştan bu arıları satın aldık. E, yaptığımız bu tarama çalışmaları sonucunda beş ilçemizde yerli arı diyebileceğimiz Adıyaman'ı temsil eden yerli bal arılarını tespit ettik. Bu beş ilçeden e, tespit ettiğimiz yerli arıları Adıyaman merkez ilçede e, İncebağ köyü sınırlarında bulunan e, ormana ait bir yeri enstitümüze arılık sahası olarak e, izin aldık burayı. E, bura enstitümüzün arılık sahası oldu. E, bütün bu bulduğumuz, e, tespit ettiğimiz kovanları e, bu sahaya getirdik ve iki bin on dokuz yılında e, bu kovanlardan her ilçeyi temsil edecek şekilde on beşer kovan yeni koloni oluşturduk. Ana arılar ürettik. Bunlardan e, iki bin on dokuz yılında fizyolojik olarak e, işte hijyenik testi, saldırganlık testi, e, uçuş etkinliği gibi bir takım e, fizyolojik özelliklerine baktık. E, ve ayrıca proje ortağımız olan Harran Üniversitesi'ne de, Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni bölümüne de e, bu arılardan örnekler gönderdik. Orada da morfolojik özellikleri incelenmekte. E, ilk projenin ikinci yıl, üçüncü yılı olan yani iki bin yirmi bu yılda yine her ilçe grubundan tekrardan e, koloniler oluşturduk. on beşer adet. Şimdi bu kolonilerde e, ölçümler yapıyoruz. Demin de gördüğünüz e, saldırganlık, arılarda saldırganlık testi, hijyen testi, e, ondan sonra uçuş etkinliği, yavru sahası ölçümleri gibi çalışmaları yürütüyoruz.
AK Parti Kars İl Başkanı Adem Çalkın, Amerikan Başkanı'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik yaptığı açıklamaları kınadığını belirtti. AK Parti Kars İl Başkanı Adem Çalkın, Amerika Başkan Adayı Joe Biden'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik açıklamalarını kınadıklarını belirterek haddi aşan bir açıklama olduğunu belirtti. Çalkın gazetecilere yaptığı açıklamada Biden'ın açıklamalarının kendisinden beklenen açıklamalar olduğunu, ancak Türkiye'nin eski Türkiye olmadığını unuttuğunu söyledi. Parti olarak Covid on dokuz tedbirlerine de hassasiyetle uyduklarını belirten Çalkın, salgın dolayısıyla ertelenen ilçe kongrelerinin ise yirmi iki Ağustos tarihi itibariyle başlayacağını sözlerine ekledi.
Geçen gün Biden'ın, Amerikan Başkan adayı Biden'ın açıklamasını gördükten sonra Türkiye'de oynanan oyunların, kurulan tuzakların tıpkı eski Türkiye'de olduğu gibi Amerika'dan icazet alıp, İngiltere'den icazet alıp, Avrupa'dan icazet alıp, Türkiye'de parti kurup bu halkı yönetmeye kalkanlara artık kimse müsaade etmeyecek. Türk milleti müsaade etmeyecek. Tabii yedinci olağan kongre sürecimiz pandemiden dolayı iptal edilmişti bir kısmı. Şimdi Allah nasip ederse yirmi iki Ağustos Cumartesi günü ve akabinde yirmi üç Ağustos Pazar günü kongrelerimizi temizlik, maske, mesafe kurallarına tam riayetle sosyal mesafeyi e, koruma e, birlikte e, inşallah kongrelerimizi kaldığı yerden devam edeceğiz.
Bu haberle bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Bitlis T V ekranlarında ana haber bülteni sunmak üzere karşınızda olacağız. İyi akşamlar.